Seni seviyorum demiştim, meğerse hiç sevmemişim. Sen sevgiyi bilmemişsin, sen sevgiyi bilmem. Meğerse hiç sevmemişim, sen sevgiyi bilmemişsin, sen sevgiyi bilmemişsin. Ah sevdiğim, bak sevdiğim, sana hayatımı verdim. Yedin bitirdin ömrümü, şimdi bildim kıymetimi, şimdi bildim kıymetimi. Yedin bitirdin ömrümü, şimdi bildim kıymetimi, şimdi bildim kıymetimi. Küstüm ben hayata küstüm, bütün sözlerime güldüm. Küstüm ben hayata küstüm, bütün sözlerime güldüm. Beni öldürdükten sonra şimdi bildim kıymetimi, şimdi bildim kıymetimi. Beni öldürdükten sonra şimdi bildim kıymetimi, şimdi bildim kıymetimi. Ah sevdiğim, vah sevdiğim, sana hayatımı verdim. Ah sevdiğim, vah sevdiğim, sana hayatımı verdim. Yedin bitirdin ömrümü, şimdi bildim Kıymetimi, şimdi bildim kıymet. Yedin bitirdin ömrümü, şimdi bildim kıymetimi, şimdi bildim kıymet.
Bu güzel vatandan selam olsun Kastamonu Azdavay. Balay Güneyer Mahallesi. Her taraf orman. Cennet hayat. Of dostlar of.
Kara bulut gibi çöktün üstüme, acının çileni bunca kastı ne? Benden selam söyle benim yarime, sevda mıydın ay ay gurbet miydin, hasret miydin, neydin neydin sen? Sevda mıydın ay ay gurbet miydin, hasret miydin, neydin neydin sen? Yazında kış oldun, dondurdun beni. Bahçemde gül oldun, soldurdun beni. Daha yaşamadan öldürdün beni. Sevda mıydın ay ay gurbet miydin? Hasret miydin?
Selamünaleyküm. Vay abim vay.
Mıydın ay ay
Dedim benim bir yerde bir dostum vardır, bir ziyaret edeyim.
Hoş geldin, gel.
hasret.
Bahçeleri yapmışsın abi.
Ne yapayım, işim benim bu.
Abi biliyorum hastalığını. Selamünaleyküm.
Hoş geldin, gel.
Hayırlı bayramlar abim.
Hayırlı bayramlar, gel.
Biliyorsun virüsten dolayı fazla iletişim kuramıyoruz.
Sen, bu, burası açık yer, gel burada otur.
Virüs yok burada.
Burası yok.
<laughs>
Allah'a çok şükür, bu dört aydır buradayım.
Anlıyorum abi. Şu bahçeyi bir görüyorum maşallah.
Herhangi bir sıkıntı yapmadı daha şimdiye kadar.
Biberler de dökmüş abi.
Döktü işte, hepsi başladı yavaş yavaş.
Ay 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 şu güzelliği. İşte köyde doğal bahçe bu işte dostlar.
Bak orada tavuklarım var, civcivlerim var, onları da çek madem çekiyorsun. <laughs>
Aa, tam benim sevdiğim ortam.
Kümes bile yaptım onlara, baksana, kapalı kümes.
Ay şu güzelliğine bak. Şu güzelliğine bak. Benim beyaz kızım, kara kızım burada. Sıcak çarpar yavrum sizi böyle. Şu güzelliklerine bak.
Gönlümde soğuklar, kalbimde ayaz. Gönlümde soğuklar, kalbimde ayaz. Tatmadım mutluluk ömrümde biraz, ömrümde biraz. Yanaklarım soldu soldu, saçlar bembeyaz. Bir kardan adama döndürdü beni. Bir kardan
Abi çok güzel onlar ya yavru.
Gel benim kadim dostum, gel.
Vay vay.
beni daha yaşamadan öldürdü beni.
Bakıyor mu daha?
Bu da bir hastalık abi biliyorsun.
Vallahi billahi maşallah. Ya güzel şeyler yani bunlar.
Bir hatıra abi, ne yapalım ya.
Tabii yani insan böyle bakıyor bir zaman sonra o günü yaşıyormuş gibi oluyorsun. Vallahi. Biz de böyle yapıyoruz. Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Gel.
Gel buyur.
Düğüne gidiyoruz da.
Hmm.
Bir yerde düğün.
Var orada bir gürültü var.
Başlamış değil mi?
Ha bir şey var, başlamış orada.
Sevdiğim terk etti, beni unuttu.
Otur otur lan lan.
Sevdiğim terk etti, beni unuttu.
Yılmaz'ın yanına uğradım ya, onunla beraber gittim.
Ha, Yılmaz amca.
İçimde
Mustafa yanına.
Ondan bak bizim haberimiz olmadı.
yaşayan bin bir umuttu, bin bir umuttu.
Olabilir. <laughs> Aynen.
Çok seven yüreğim şimdi buz tuttu.
Ama kim acaba o? Bir hafta sonra şey var. Ahmet'in doğum günü.
Bir kardan adama döndürdü beni.
Doğum günü. Olabilir. Biz onu biliyoruz.
Bir kardan adama döndürdü beni.
Ama oradakini bilmiyoruz.
Daha yaşamadan öldürdü beni.
Onu da geliyor Dubai pazarlarına çıkıyor. Öyle mi?
Ben bir bardak çay içeyim abi, kaçabilirim.
Tamam geliyor şimdi bardak. Çay geliyor. Kahvaltı yapacağız daha. Dur öyle hemen kaçmak yok.
Yok. Şimdi şeydim.
<laughs>
Bu görevi de tamamladım.
Öyle mi?
Tabii gece Kerpiçlik'teydim.
Ha.
Yanaklarım
Öyle saç baş üst baş bu.
Abi biz köylüyüz ya, hiç sıkıntı yok. Evet. Ben bu güzel abimi her sene geldiğimde ziyaret ederim değil mi abim?
Hoş geldin, hoş geldin. Sefa getirdin.
Allah razı olsun. Bu güzelliklerden bir hatıra selam olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Bir çay molası verelim. Reklamlar arasında değil mi abi?
Eyvallah.